Merhaba arkadaşlar, bu videoda konumuz musculi dorsi yani sırt kasları, sırt kaslarının anatomisini, neler olduğunu, ne işe yaradığını ve hangi kemiklere tutunduğunu bu videomuzda göreceğiz. Sırt kaslarının öneminin ne olduğunu bu videomuzda göreceğiz arkadaşlar. Hemen konumuza geçmeden önce buradan Ağır Sağlam Furkan'ı göstermiş olduğu başarısı için bir güç sporunda doğal bir sporcunun da başarılı olabileceğini gösterdiği için teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum arkadaşlar. Hemen konumuza dönüyorum. Konumuz sırt kasları dedik. Sırt kaslarına geçmeden önce bilmemiz gereken bir kemik var. Columna vertebralis. Columna vertebralis dediğimiz şey sizin omurga olarak bildiğiniz bir kemiktir. Yan profilden göründüğü zaman bazı bölgelerde dış bükey, bazı bölgelerde iç bükey ve bazı bölgelerde farklı bir şekilde seyrettiğini görebiliriz. Bu omurganın doğal pozisyonudur ve birçok insanda omurga bu şekilde bulunur. Bu şekilde durur arkadaşlar. Hareketlerde, günlük hareketlerimizde, antrenmanlarımızda ağırlık kaldırırken bu omurganın doğal pozisyonunu korumak zorundayız. Omurga demişken omurga omurlardan oluşur ya da biz buna vertebralar deriz. Ufak ufak kemiklerin üst üste birikmesiyle oluşmuştur. Bunlar 7 tane servikal yani 7 tane boyun, 12 tane torakal yani 12 tane sırt, 5 tane bel yani 5 tane lombar ve 5 tane sakral ve 4 tane koksigel olmak üzere 33 ila 34 tanedir. Bazı insanlarda sayısı bir tane fazladır arkadaşlar. Bu kemiklerin hepsinde ayrı ayrı spesifik özellikleri vardır. Bunları tıp fakültesindeki doktorlar bilir arkadaşlar. Bizim konumuz bunlar değil. Bunlar oldukça ayrıntıdır. Onları anlatmak istemiyorum. Direkt olarak kaslara geçeceğim. Ama önce en üstteki omurun adının atlas, onun altındakinin aksis olduğunu ve boyun hareketlerimizin, baş hareketlerimizin etrafında bu rotasyon hareketinin bu her iki kemik arasında gerçekleştiğini bilmenizi istiyorum. Birinci omurun adı Atlas'tı. Yani servikal 1 diyoruz buna. Hemen altındakinin adı da aksis ya da biz buna servikal 2 diyoruz. Atlas omurunu şu şekilde düşünürseniz aksis omuru ise şu şekilde durur ve atlas omuru bunun etrafında rotasyon hareketi yapar. Üstünde dens axis dediğimiz bölge vardır. Bu sayede baş hareketlerinizi yapabilirsiniz. Rotasyon hareketlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Omurga neden önemlidir? Çünkü gövdeyi taşır arkadaşlar. Üst ekstremiteyi taşır ve baş boyun bölgesini taşır. Omurga bu şekliyle iç organları, toraksı, gövdeyi taşıdığını söyledim. Ancak vücuda yan taraftan baktığınız zaman vücudun bu bileşenlerinin omurganın ön tarafında olduğunu görürsünüz. Omurganın arka tarafında yalnızca sırt kaslarının bulunduğunu görürüz. Bu yüzden sırt kaslarının ön tarafta bulunan ağırlığı dengelemek için çok güçlü, çok kuvvetli olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar size. Aynı zamanda bu omurganın günlük hareketlerde doğal pozisyona tutulması için sırt kaslarının önemi oldukça büyüktür. Konumuzu anlatırken aynı zamanda kürek kemiği dediğimiz skapula diye bir kemik var. Bu kemikten de bahsedeceğim. Eğer ki bu kemikle ilgili daha fazla ayrıntı istiyorsanız bir önceki anatomi videomuza yani rotator cuff kaslarını, rotator cuff kaslarını anlattığım videoya ulaşmak için hemen aşağıda gördüğünüz linke tıklayabilirsiniz. Orada bu kemiği hemen kol kemiğini ve buradaki köprücük kemiğini biraz daha ayrıntılı bulabilirsiniz arkadaşlar.
Hemen başlıyorum. Sırt kasları dedik. Yalnızca yüzeyel sırt kaslarından bahsedeceğim. Derin sırt kasları için ise ayrı bir video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yüzeyel sırt kasları hangi kaslarımızmış? Musculus splenius capitis, Musculus splenius cervicis, Musculus levator scapula, Musculus rhomboideus minor, Musculus rhomboideus major, Musculus latissimus dorsi, Musculus serratus posterior inferior, serratus posterior superior ve trapezius kasları. Bu kasların hepsinden bahsedeceğim. İsterseniz hemen meşhur bir kasımız var, trapez. Trapezden başlayalım. Trapez dediğimiz kas aslında oldukça büyük bir kastır. Sizin hemen şuralarda olduğunu düşünüyorsunuz ancak sırtta büyükçe bir yer kaplayan, hatta bazı sırt kaslarını, trapezini çok iyi geliştirmiş insanlarda sırtın arkasında bir şerit gibi rahatlıkla izlenebilen bir kastır arkadaşlar. Oldukça güçlü bir kastır. Bakalım nerelerde tutunduğuna hemen enseden başlar. Tüm torakal vertebralar yani tüm sırt omurlarının spinal çıkıntılarına tutunur. Aynı zamanda spina scapula'ya yani kürek kemiğinin spinasına tutunur arkadaşlar. Bu kemiğimizin, kasımızın üst kısmındaki lifler scapulayı yani kürek kemiğini yukarı içe doğru çekerken ortadaki lifleri, transvers lifleri, yatay yönde izleyen lifleri ise scapulayı yani kürek kemiğini içe doğru çekmektedir. Hemen alttaki lifleri ise scapulayı yani kürek kemiğini aşağı doğru çekmektedir arkadaşlar. Oldukça büyük ve önemli bir kas grubumuzdur. Dumbbell shrug, barbell shrug yaparken çalıştırmaya çalıştığımız, geliştirmek istediğimiz kas grubumuz trapezius'tur. Trapezius aynı zamanda upright row hareketinde de etkin olarak çalışmaktadır. Bir sonraki kasımıza geçiyorum. Vücudun en geniş kası latissimus dorsi. Çok meşhur bir kasımız. Kanat kası olarak bilinir. Karşıdan bakıldığı zaman koltuk altından genişçe bir şekilde rahatlıkla izlenebilir. Vücuda üçgen şekli veren bir kastır latissimus dorsi. Latissimus dorsi ise son 6 torakal vertebra yani son 6 dediğimiz zaman üst yukarıdan aşağı doğru torakal yani sırt omurlarını saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dediğimiz zaman son 6 tanesinin spinal çıkıntısı ve tüm lombar vertebraların spinal çıkıntılarından başlar. Aşağı tarafta hemen bizim pelvis dediğimiz sizin leğen kemiği olarak bildiğiniz iki adet koksa kemiğinin birleşmesiyle meydana gelen pelvisin crista iliaca bölgesine ve fascia thoracolumbalis'e bu kas tutunur arkadaşlar. Bir diğer tutunduğu yer humerus'un crista tuberculi minoris dediğimiz bir kısmıdır. Bu hemen humerus yani kol kemiğinin ön kısmına doğru tekabül ettiği için tıpkı Musculus subscapularis yani rotator cuff kaslarında anlattığım musculus subscapularis gibi kola iç rotasyon yaptırma gibi bir hareketi vardır. Ancak latissimus dorsi'nin en büyük özelliği nedir diye sorarsanız vücudun en güçlü addüktörüdür arkadaşlar. Yani frontal düzlemde baktığımız zaman addüksiyon hareketini yaptıran en kuvvetli kastır. İkincisi nedir diye sorarsanız ikincisi ise musculus pectoralis major'dur. Yani göğüs kasımızdır. Bench press yaparken kullandığımız esas kastır arkadaşlar. Bu arada abdüksiyondan bahsetmişken abdüksiyondan da bahsetmek istiyorum. Abdüksiyon hareketimizde frontal düzlem üzerinde kolun kendimizden uzaklaşmasıydı. Bunu da musculus deltoideus yapıyordu. En kuvvetli abdüktörüydü vücudumuzun en kuvvetli addüktörü ise latissimus dorsi'ymiş. Aynı zamanda abdüktör demişken, abdüksiyon demişken bunu ilk 15 derecesinde başlatan kasın rotator cuff kasları anatomisinden de hatırladığımız musculus subscapularis olduğunu hatırlatmalıyım arkadaşlar. Ayrıca bunun 100 dereceden sonrasını devam ettiren de musculus serratus anterior'dur. Biz burada musculus serratus posterior, superior ve inferior inceliyor olacağız. Latissimus dorsi aynı zamanda vücudun yukarı doğru çekilmesini sağlayan kastır. Yani şu hareketi yaptığımız zaman kollarımızı aşağı doğru çekmemizi sağlar veya kollarımız sabitse bu sefer barfix çekmemizi sağlar. Lat pull down'da, pull up'ta, barbell row'da, bent over dumbbell row'da en etkin olarak kullandığımız kas grubudur. Oldukça büyük ve geniş bir kas grubu olduğunu da söylemiştik zaten. Hemen devam ediyorum. Hemen devam ediyorum. Trapezius kası demiştik. Trapezius kasını hemen kaldırdığımız zaman altında musculus capitis splenius capitis olduğunu görüyoruz. Musculus splenius capitis'in görevi şudur arkadaşlar. Hemen ensede bulunur. Başımızı arkaya doğru kaldırdığımız zaman, arkaya doğru kastığımız zaman bu kası çift taraflı olarak başımız arkaya gidecektir. Tek taraflı kastığımız zaman ise o tarafa doğru gidecektir arkadaşlar. Çift taraflı olarak bulunan bir kastır. Hemen ensede başlar ve 7. servikal vertebra ve 3. ve 1. Torakal vertebralar arasında uzanır arkadaşlar bu kas. Bu kasın özelliği budur. Boynunuzu arka tarafa doğru, sağa ve sola doğru hareket ettirmenizi sağlayan bir kastır. Çift taraflı kasıldığınız zaman da tam olarak arkaya gider ve orada sabitlersiniz bu kasla. Bu kas musculus trapezius'un hemen derininde bulunur. Trapezius'un üst liflerini kaldırdığımız zaman bu kası görürüz. Bu kası ise kaldırdığımız zaman musculus splenius cervicis'i görürüz. Musculus splenius cervicis ise bu kas gibi başa bir hareket yaptırma gibi bir aktivitesi yoktur. Çünkü başımızda bulunan bir kemiğe tutunmaz. Musculus splenius capitis oksipital kemiğe tutunurken, baş kemiğine enseye tutunurken musculus splenius cervicis tamamen omurgada uzanmaktadır.
Bu kasımızda 1. ve 3. servikal vertebralar ve 3. ile 6. torakal vertebralar arasında uzanmaktadır arkadaşlar. Bir sonraki kasımıza geçiyoruz. Bir sonraki kasımız ise levator scapula, yani adından da anlaşılacağı üzere scapula yukarı doğru kaldıran bir kastır arkadaşlar. Musculus levator scapula. Musculus levator scapula'ya baktığımız zaman scapulanın yani kürek kemiğinin hemen üst kısmında köşeden başladığını ve 1. ila 4. servikal yani boyun omurlarının transvers çıkıntılarının tutunduğunu görebiliriz arkadaşlar. Her iki tarafta da simetrik olarak bu kastan vardır. Tüm kaslar her iki tarafta da simetrik olarak vardır. Sırtta bahsettiğimiz ve bahsedeceğim tüm kaslardan bahsediyorum. <clears throat> Levator scapula ve hemen altında bulunan musculus rhomboideus minor scapulanın şöyle içe doğru hareket etmesini ve omzun aşağı doğru indirilmesini sağlayan kastır arkadaşlar. Omzu aşağı doğru indirmesini bunlar sağlar. Omzu yukarı doğru çıkaran kasla biraz önce bahsettiğim hani shrug hareketinden hatırlayacağımız musculus trapezius'tur arkadaşlar. Musculus levator scapula'nın görevi budur. İçe yukarı doğru scapulayı kaldırmaktır arkadaşlar. Yönlendirmektir. Bir sonraki kasımızın adı musculus rhomboideus minor. Musculus rhomboideus minor ise 7. servikal vertebra ve 1. ile 1. Torakal vertebra arasında uzanmaktadır arkadaşlar. Musculus rhomboideus minor. Musculus rhomboideus minor ve levator scapula'nın etkinlikleri hemen hemen birbirine benzerdir. Bir sonraki kasımız ise hemen torakal yani sırttaki 2. ile 5. omurun spinal çıkıntısından başlayıp scapulanın iç kenarına tutunan bir kastır. Bu da scapulayı içe doğru çeken bir kastır arkadaşlar. Yani siz dumbbell bent over row yaparken veya rear deltoid raise yaparken trapezius'un iç lifleriyle birlikte rhomboideus minor ve major'u de çalıştırmaktasınız arkadaşlar. Bunu da ekstra olarak söyleyelim. Bir sonraki kasımıza geçiyorum. Bir sonraki kasımızın adı musculus serratus posterior superior. Musculus serratus adında 3 adet kasımız olduğunu söylemiştim. Biri ön tarafta 100 dereceden sonraki abdüksiyonu devam ettirdiğini söylemiştim. Arka taraftaki musculus serratus posterior inferior ve superior'dan bahsediyoruz şimdi. Bunlar sırt kaslarıdır. Bunlar da latissimus dorsi'nin ve trapezius'un daha derininde bulunan kaslardır arkadaşlar. Musculus serratus posterior superior adından ulaşılacağı üzere yukarıda bulunur. İnspirasyona yardımcı olan kastır. Nefes alırken göğüs kafesimizin hareketinden yani yardımcı olan kastır arkadaşlar. Nefes almaya yardımcı. Bununla ilgili daha ayrıntılı bir video çekeceğim. Bu inspirasyona ve ekspirasyona yardımcı kaslardan bahsedeceğim arkadaşlar. Musculus serratus posterior superior servikal yani boyun vertebralarının hemen alttakilerinden ve Sırt vertebralarının, yani sırtta bulunan torakal vertebralarının üsttekilerin spinal çıkıntılarından başlar ve 2. ila 5. kostaya ya da sizin deyişinizle kaburgalara tutunur arkadaşlar. Kaburgalar yani kostaların hareketinden bahsediyoruz. Bunlar da nefes alırken ve verirken hareket ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu kasta bu nefes almaya yardımcı bir kasmış. Onu öğrenmiş olduk burada. Musculus serratus posterior inferior, musculus serratus posterior inferior ise bazı insanlarda ilginç bir şekilde belli olmaktadır. Halbuki yanlış hatırlamıyorsam fascia thoracolumbalis'in derininde bulunan bir kastı bu. Musculus serratus posterior inferior. Musculus serratus posterior inferior ise alt torakal vertebralardan ve üst lumbar vertebraların spinal çıkıntılarından başlayıp alttaki 4 tane kaburganın alt kenarına tutunmaktadır. Bu da nefes verirken yardımcı olan kaslardan bir tanesidir. Ekspirasyon ve inspirasyon diyoruz buna. İnspirasyon adından anlaşılacağı göre içeri doğru giden havanın çekildiği sıradaki bu kasların hareketiyle göğüs kafesinin kasılmasından bahsediyoruz. Ekspirasyon ise tam tersi, nefesimizi verirken bu kasların kasılıp ve kaburgaların hareketlenip dışarı doğru havanın verilmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu da ekspirasyona yardımcı bir kasmış. Hangi kaslardan bahsettik? Hemen tekrar sayalım. Trapezius'tan bahsettik, Latissimus dorsi'den bahsettik, Rhomboideus minor, Rhomboideus major, Levator scapulae, Splenius capitis ve Splenius cervicis. Son olarak da Serratus posterior ve inferior kaslarından bahsettik. Sırt kaslarının hakkında söyleyeceğim bunlar. Sırt kaslarını çalıştırmak oldukça zordur. Sırt kasları vücudumuzun ön kısmında bulunan kaslar gibi, atıyorum göğüs kası gibi çalıştırması kolay bir kas grubu değildir arkadaşlar. Çünkü hissetmek zordur sırt kaslarını. Birçok sporcu sırt kaslarına yeteri kadar önem vermez ve sırt kasları biraz daha serbest kalarak vücudun hafif omuzlar öne doğru salınır ve ön taraftaki göğüs, ön omuz dediğimiz kaslar, pectoralis major ve deltoidin ön kısmının daha güçlü kalmasıyla şu şekilde bir görüntü oluşabilir. Sırt kaslarına yeteri kadar önem vermenizi tavsiye ederim. Bu arada levator scapula'dan bahsettik. Levator scapula ile ilgili benim kalıcı bir sakatlığım var. 5 yıl önce sakatladım. Hala sakatım. Bununla ilgili kendi durumdan da bahsedeceğim. Bu yüzden hiçbir zaman hiçbir şekilde simetrik bir şekilde barfix çekemiyorum. Barfix çektiğim videolarda mutlaka görürsünüz. Bir omzum aşağıdayken bir omzum da yukarıda bulunur. Bu kaslarla ilgili sakatlıklar yaşıyorsanız tıpkı benim yaptığım gibi bir uzman doktora gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu konuda onlar bizden çok daha üst bilgiye ve tecrübeye sahipler. Ben yalnızca konuyu daha yüzeysel anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda sırtın derin kaslarından bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar.
Derin kaslar, erector spinae ve bunun farklı kısımları, ense kasları, bunlardan bahsediyor olacağız. Bugünlük bu kadar. Videomu dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.